Merhaba arkadaşlar. Türkiye'deki lityum, lityum iyon pil üretimine bakacağız bu videoda. Türkiye'de lityum iyon pil üretimi yapan iki tane firma var. Birincisi Aspilsan firması Kayseri'de, diğeri de Pomega firması Ankara'da. Bu firmaların ürünlerini inceleyecek olursak Aspilsan'ın şu anda bir tane ürünü var. on sekiz altı yüz elli boyutunda bir pil bu. Yakında yirmi bir yedi yüz boyutunda bir pil de üretecekler. Fuarda görmüştük ama henüz üretime geçmedi. Aspilsan'ın oldukça güzel fabrikası var. Gezmiştim daha önce. Kapasitesi iki bin sekiz yüz miliamper saatlik bir pil ürettiler. Gerilimi üç nokta altmış beş volt yazıyor datasheet'te. üç nokta altı üç nokta yedi volt pilleri kullandığımız yerlerde kullanabiliriz bu pili de. yirmi beş ampere sürekli diyor ama tabii ki sıcaklık seksen dereceye geçince bu pilin kullanımını sonlandırmamız lazım. Aspilsan'ın bu fabrikasının yıllık yirmi bir milyon adet on sekiz altı yüz elli üretim kapasitesi var. Tabii ki şu anda tam kapasiteyle çalışmıyor diye biliyorum. Pomega'nın hücreleri ise, Pomega'nın iki tane hücresi var. Birisi yüz amper saatlik hücre, diğeri üç yüz iki amper saatlik hücre. Enerji depolama alanında çalışıyor çoğunlukla Pomega. Bunlar dışında ülkemizde çok küçük ölçekli pil üretimleri olabilir. Üniversitelerin laboratuvarlarında veya özel firmalarda çok küçük ölçekli üretim olabilir. Ama bu iki firma dışında gerçek anlamda bir büyük seri üretim yok. Enerji depolamada Pomega'nınki kullanılıyor söylediğim gibi. Aspilsan'ınki ise elektrikli bisiklette, savunma sanayi ürünlerinde kullanılabilir. Gelecek videolarda görüşmek üzere.